Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar. Oynayalım. Arkadaşlar bu bir on dokuz yirmi. Şimdi hemen o yeni oluştur da yeni oluştur. Arkadaşlar şimdi şeyler de var. Arkadaşlar normal bonus sandık olsun. Çanklar altı olsun. Koordinatları göstersin. Arkadaşlar devam. Şimdi buralardan hiçbiri yok. Hileleri etkinleştir. Edition. Envanteri koru. Tamamdır. Gidelim. Oynayalım. Arkadaşlar daha yeni basketboldan geldim. Biraz sonra basketbola gittiğime bir on dakika yirmi dakika önce arkadaşlar o kadar. Yani oynayacağız mı oynayacağız sonuçta. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. yedi abone olmuşuz. Bakmıyorum uzun süredir. Bakamıyorum daha doğrusu. Arkadaşlar yedi abone olduğumuz için bu Minecraft videosu geldi. Arkadaşlar bir like, iki like işte gelirse yeni video gelecek. Bir like gelirse yeni video gelecek. İyi seyirler. Bakalım. Çok yavaş giriyor. Hızlandı. Tamamdır. Geçtik. Yükleniyor arkadaşlar dünya. Bakın. Arkadaşlar bu arada yani sağ yok, ilk oyundan survival'da ama sonra creative, full creative oluyor. Bir sürümde full creative'de. Evet arkadaşlar başlayalım. on bir tane daha, daha bir tane şu, bir tane şu, iki tane ekmek, iki tane patates, patates pişireceğiz. Bir tane elma, bunu pişir. Şunlar.
Arkadaşlar elmayla kalır. Şans. Aldım. Biraz oynuyor. Sıkıntı etmiyor. Sonra taş evine geçelim. Tahta gerekli yani her türlü tahta ihtiyacımız var. Şimdi direkt maden ineceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum çalışacağız. dört tane bundan çıkar. yirmi dört tane de bundan çıkıyormuş. Şurada bayağı bir tahtamız oldu arkadaşlar. Şunu da amatörü aç. Şunu da şuraya koy. Şunu koy şuraya. Tamam. Çabuk gelsin. İki tane taş kazma. Bir tane taş kazma buraya. Altı tane, on bir tane, on dokuz tane, tamam, on dokuz tane. On dokuz tane diyeceğiz. Tam on dokuz tane kırmamız gerekiyor. Bir tane işte şu an sekiz tane, bir, iki şöyle, üç şöyle, son dört, son dört, son dört. Korna sesi geldiyse dışarıdan geliyor. Tam on dokuz tane olması gerekiyor. Yes, olur. Şimdi şu dörtlüyle bir crafting yapalım. Şuraya koy. Bir kılıç, balta, bir kazma, bir daha kazma, bir tane de fırın. Tamamdır. Şimdi şurayı bir tık düzenleyeceğiz. Şu şurada olacak. Şunları yanılması için kullanırız. Şöyle koy. Bir geri bu, bir geri bu. Sonra şunu da şuraya geçir. Arkadaşlar biraz düzenli olması gerekiyor. Doğru, iki eşyayı şuraya koyuyoruz çünkü arkadaşlar öyle boşlara gidip güzel eşyaları kullanamam. Ben Muhammed gibi değilim ya. Muhammed gibi gibi bir şey yapmıyorum öyle. Taş kazma yaptığımda tahtaları atmıyorum ben, kullanıyorum onları.
Dar tasarruf. Sonra yeniden başlamak istediğinde ben hemen terakotayı seçtim mesela. Sen bir doğduğun sandıkla koysan yani böyle kâr olacak. Adam kârsız oynuyor. O kadar abone olmuş, kârsız oynuyor. Abone ben de yani o kadar kârsız oynuyor. Neyse. Arkadaşlar şöyle kıralım birazcık daha. Bayağı bir çıkar zaten buradan. Hepsini kıralım. Sonra inmemiz gerekiyor aşağı doğru da. Şimdi arkadaşlar biraz şunu da yapalım. Doğru mu? Şunu açalım. Sekiz tane. Evet, olabilir. Ben nasıl, neden kastım ve F P S bayağı az. Kaç F P S var? dokuz, sekiz, on o kadar. Sesini birazcık açalım. Tamam. Bakın. Görünüyor mu? Sulara yakın. Sonra Eksiler, eksiler biraz güzel arkadaşlar. Elmas, demir gibi şeyler eksiler çıkıyor. Eksilerde maden bulur. on bir, on, on beş çok garip ya. Maden çıkmadı. Yakınlaştık. Eksiye indik mi? İndik. İndik şu an işte. Olmaya biraz başladı. Dur şunları seçelim. Bir tane. Arkadaşlar buralar zor kadar. Eksik kişi buralarda maden arayalım birazcık. Şöyle daha karlı bence. Arkadaşlar ama yanı tüflerden oluşuyor diye. Tüf yani. Eksi otuz dörtteyiz arkadaşlar. Bayağı bindik ama bari rastlamadık. Arkadaşlar de, demir bu arkadaşlar de, demir hoca bitecek. Demir buluruz. Oha, mantara bak. Dolmuş birazcık şunları.
Şöyleyse şöyle şöyle yap. Direkt şuraya. Tekrar arkasını da bir, iki, üç, dört diye getireceğime direkt şunu şuraya atarım. Geliyordu. Abi çok ya. Açık. Abi katman kayasına indim. Anlamayacağım. Birazcık blok. Şu yanlara doğru kazalım. Abi demir bulamadım, yemin ederim ya. Ben burada keseyim videoyu. Demir bulunca açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Buldum arkadaşlar. Tamam, on tane buldum arkadaşlar. Hemen ocağımızı alalım. Durun şimdi. Şöyle. Neyse hiç gerek yok öyle bir şey yapmaya. Ocağımızı alalım. Ocağımızı şuraya koyalım. Şuraya. Kömürlerimizi koy. Yak şunları da koyduk. Demir külçelerimizi alalım. Arkadaşlar demir külçeleri pişirirken ben de demir bulmaya gidiyorum. Burayı kapatacağız biraz. Arkadaşlar tam istediğim kadar buldum. dokuz tane daha buldum. Hemen şunları da ekleyelim. altı tane oldu şimdi. Arkadaşlar bunlar pişince video bitecek arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? on yedi. dört. Şimdi şuradan iyice arkadaşlar eşyalarımızı yapınca bütün eşyalarımızı yapacağız arkadaşlar. Kalkan. Arkadaşlar ben sadece balta, kazma, kılıç yapacağız arkadaşlar. İki tane kazma yapmayalım. Çok sıkıntılı olur o zaman. O zaman yani sıkıntılı da çıkarız. Sıkıntılı çıkarız. Nerede bakalım? Crafting'imiz. Crafting şuraya koy şöyle. Şimdi kılıç. Kılıç. Bir. Şimdi şu kılıcı bir at. Şimdi.
Balta. İki kazma üç. Daha fazla demirimiz de kaldı arkadaşlar. Şunu kırabiliriz. Baltayı atmayacağım. Şunu da atmayacağım. Şöyle güzel, şöyle güzel, şu baltayı envantere atacağım. Koyacağım. Sonra şunu şuraya koyacağım. Şunların hepsini bir kere alıp şuraya bir boşluk oluşturacağım. Koyacağım. Şimdi öbür pişenleri de alınca, alınca tam bir tane kalıyor. İşte onları da kullanırız. Dur. on bir tane kalmıyor. Çünkü biz bir şey unuttuk. İzleyin. Neyi unuttuğumu gösteriyorum. Arkadaşlar kalkanı unuttum tabii ki de. Kalkanı unuttuk. Bir de kask yapalım. Ne yapayım? Bir tane kask yapayım. Bir tane de bot yapayım. Arkadaşlar iki tane zırhım oldu. Bir tane de cepte kaldı bunlar. Cepte. Cepte kalmadı aslında. Çakmağa ihtiyacımız olacak. O yüzden şimdi yapayım, sonra da bir aramaya çıkamam. Şimdi şunların hepsini kıralım. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.